Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Kızıldeniz hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Bilinen tarihte kurulan ilk medeniyetler Mezopotamya, Anadolu, Bereketli Hilal ve Nil Nehri'nin çevresindeki topraklarda kurulmuştu. Kızıldeniz bu toprakların olduğu yerde ya da yakınında sayılabilecek bir denizdir. Tarihte, dini kitaplarda adı sıkça geçer. Kızıldeniz Asya ve Afrika kıtasını birbirinden ayırır. Güneyinde otuz iki kilometre uzunluğundaki ve elli kilometre genişliğindeki Babülmendep Boğazı ile Hint Okyanusu'na bağlanır ve bu sayede bir deniz olarak adlandırılır. Kızıldeniz bir iç denizdir. Etrafı karalarla çevrilidir. dört yüz otuz sekiz bin kilometre karelik bir alan kaplar. Ortalama dört yüz doksan metre derinliğinde ve üç yüz elli beş metre genişliğindedir. Haritada baktığımızda Kızıldeniz'in ince ve uzun görünümü vardır. Kızıldeniz'e kıyısı olan ülkeler doğuda Suudi Arabistan ve Yemen, kuzeyde Mısır, İsrail ve Ürdün, batıda ve güneyde Cibuti, Eritre, Somali ve Sudan'dır. Kısacası dokuz tane ülkenin Kızıldeniz'e kıyısı vardır. Kızıldeniz'in kuzeyinde Suveyş kanalı vardır ve bu kanal sayesinde Kızıldeniz Akdeniz'e bağlanır. Fakat Suveyş kanalı doğal bir kanal değildir. İnsanlar tarafından ihtiyaç doğrultusunda sonradan yapıldı. Suveyş kanalının yapılması Kızıldeniz'in dünya ticaretinde çok önemli bir yer almasını sağladı. Doğu Asya'dan yola çıkan ticaret gemileri Avrupa'ya gitmek için önce Hint Okyanusu'ndan geçip Kızıldeniz'e varır. Sonrasında Suveyş kanalından geçerek Akdeniz'e ulaşır, ardından da Avrupa kıtasına gelir. Suveyş kanalı bu gemilerin Afrika kıtası etrafından dolaşmamalarını sağlar. Gemilerin yolunu binlerce kilometre kısaltır ve zaman bakımından ciddi bir şekilde kazanç sağlamasını sağlar. Dolayısıyla Kızıldeniz bulunduğu konumdan dolayı belki de dünyanın en stratejik, en önemli denizlerinden biridir. Videoda Kızıldeniz hakkında kısaca bilgiler verdim. Bu denizin ne kadar stratejik ve önemli bir deniz olduğunu anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.